Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, belediyenin birim amirleriyle haftalık toplantısını gerçekleştirdi. Sarıcaoğlu, birim amirlerinden yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Toplantıda 2015 yılı döneminde yapılan çalışmalar değerlendirilirken, 2016 yılında programa alınması planlanan projelerde konuşuldu. Yaklaşan kış nedeniyle karla mücadele çalışmaları kapsamında gerekli önlemlerin alınmasını isteyen Başkan Sarıcaoğlu, önümüzdeki kış ve malum ilçemizde özellikle köylerimizde yoğun kar yağışı dönemlerinde kapanan ve ulaşım güçlüğü çekilen bölgelerimiz var. Bu konuda buralarla ilgili gerekli etüt çalışmalarımızı yaptık. Şantiyemizde gerekli tüm makine ve teçhizatların bakım, onarım ve planlaması yapıldı. Geçen kış döneminde olduğu gibi bu kışta karla mücadelede elimizden gelen tüm imkanları seferber ederek halkımızı mağdur etmeyeceğiz. Vatandaşlarımızın belediyemize dönük beklentilerini karşılamak ve hizmet üretmek için var gücümüzle çalışmalıyız. Hizmette eşitlik prensibiyle her alanda üretmeli ve bu üretimi halkın hizmetine layıkıyla vermeliyiz. Şeffaf belediyecilik anlayışıyla görevimizi devam ettirmeliyiz şeklinde konuştu. Sarıcaoğlu, belediyede çalışan, emek veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Emeğe dayalı her çalışmayı anlamlı ve değerli buluyorum dedi.